Şimdi şurada all yazıyor. Tüm cihazlara komut gönderebilmek için buranın all'da olması lazım.
Hepsi.
Eğer all'da değilse all group one tuşundan basıp all'a getiriyorsun.
Tamam.
Daha sonra cihazların hepsini stop all yapıp kapatıyorsun.
Tamam.
Stop all tuşuyla kapatıyorsun. Sonrasında mod tuşuna basıp ısıtma ya da soğutmaya getirip bırakıyorsun.
Tamam.
Bunların hepsi hangi modda bırakırsan tüm içinteler o moda döner. Daha sonra kişiler çalıştırabilir cihazlarını.
Tamam. Run all tuşuyla da
Run all tuşu da hepsine bastığın zaman çalışabiliyor.
Tamam.
Stop all'a bastığın zaman işte run all'a bastık çalıştı, stop all'a bastık durdu.
Tamam.
Bu modlar şimdi mesela run all'a bastığında güneş işareti. Bunu one'a getirdim. Hepsini gez, bak hepsi ısıtmadadır.
Evet.
Tamam. Mantık bu.
Tamamdır.
Eğer burada bir üçgen işareti çıkarsa, ünlem işareti, bunu one'a getir şu tuştan ve gezmeye başla. Üçgen, şuradaki ünlem işareti E harfli bir koda döner. O zaman bizi ararsın, dersin ki 21 nolu cihazda E42 veriyor. E36 veriyor. Bu hata kodunu söylersen bizim sana hizmet vermemiz daha hızlı olur.
Tamam.
En azından bilerek geliriz yani.
Kilitlemeyi ve şey yapmayı.
Tamam, kitleme için tüm cihazları aynı anda verebilmek için all'a getiriyorsun yine.
Tamam.
Tamam mı? Cihazların hepsini kapatıyorsun. Burada set tuşuna bir kere bastık. Bak kilit işareti yanıp sönüyor.
Evet.
Neyi kitlemek istiyorsan ona basıyorsun. Diğerlerini kitleme. Sıkıntı olur. On off'u kitleme. Sıcaklığı kitleme. Sadece senin yapacağın moda bir kere bas. Şurada birbirini takip eden daireler çıksın. Set tuşuna bir kere daha bas. Tüm cihazların artık mod değişimi yasaklanmış oldu.
Aynen öyle. Süper.
Tamam. Kaldırmak için yine all'dayken yanıp sönüyor bu. Set'e bastım.
Tamam.
Mod tuşuna bastım. Bir kere daha set'e bastım. Burada hiçbir şey gözükmüyor. Ama bunu all'da yapmak zorundasın. Yoksa bir cihazda yapar, bir cihazda yapmazsan adamlar kullanamıyorum derler.
Aynen öyle.
Ha, onu nasıl anlarsın kilit olup olmadığını? One'a getirirsin. Cihazları tek tek gezersin. Burada işaret çıktı mı? Ha, bir kilit var burada dersin. Tamam.
Bir tek o kilitli.
Tamam.
Bir tek o kilitli. Tamam.
Tamamdır.